Selamünaleyküm arkadaşlar. Balık ve Kuş Dünyası saygılar, selamlar. Güzel ailemize makavımızı teslim ediyoruz arkadaşlar. Bugün ilk mamasını vereceğiz. Yeni siparişimiz vardı. Erol abimiz ailesi için makav siparişi vermişti. Bebek makavımız geri geldi. Bugün mamasını da vereceğiz. Nasıl verildiğini de videoda tanıtacağız. Mamayı hazırlamışını ablamız elleriyle yaptı.
Evet.
Buyurun ablacığım, söz sizde.
Teşekkür ederim Yusuf abi. İlgin alakan için çok çok teşekkür ediyorum. Çocuğumuzun ısrarı üzerine çok istedik makayı. Sağ olsun bir hafta içerisinde bize temin etti, getirdi. Yavru bu arada.
Ey başım, ey başım, ey başım.
Buraya gelip boş çıkmak kesinlikle imkansız. Çünkü ilgisinden, alakasından ve ürünlerinden vazgeçilemiyor. Herkese tavsiye ederim. Ben oğlumu mutlu ettim. Siz de çocuklarınızı mutlu edin.
Teşekkür ederim.
Erol abi nasılsın?
Teşekkür ederiz.
Çok güzel, çok iyi, çok memnun oldum.
Memnun oldun mu?
Bir de çok evcil gördüm. Bu kadar evcil olduğunu da beklemiyordum.
Evet, şu an
Bir yatır bakayım, kanatlarından birlikte
Kanatları
kucağımızda.
yatır. Yavaş yavaş
elimizden de alabiliyoruz.
her şeyi öğreteceksin abi.
Şöyle de yatırabiliyoruz. Bir bebeği yatırır gibi.
Kanadını aç abi.
Gel oğlum, gel.
Yavaş yavaş her şeyi öğreteceksin.
Şöyle.
Yatmayı, kalkmayı.
Evet. Şöyle yatıyor.
Evet, şu an ölme taklidi yapıyor. 2 günde hem biz ona alıştık hem o bize
Ölme taklidi yavru.
Evet.
alıştı.
Evet.
Şu an hiçbir sıkıntımız yok.
Şu an 3 aylık.
Şu an ısırmaz.
3 aylıkken bile bu kadar evcildir.
Bebek olduğu için. Değil mi baba? Nasılsın sen?
Yusuf kardeşimize çok çok teşekkürler.
Öncelikle bize tanımadığı, oğlumuza tanıdığı için çok çok teşekkür ediyoruz.
Eyvallah, sağ ol ablam.
Hadi gel. Gel oğlum, gel.
Herkese de tavsiye ediyorum.
Aferin. Gel.
Mamasını abla dünkü gösterdiğimiz gibi
Gel. Gel oğlum.
Evet, mamasını şu şekilde
mamasını da sol tarafından
Şöyle öğrettiğiniz gibi değil mi Yusuf Bey?
şöyle
yakından çekelim abi.
sıcak suya çocukların mamasını hazırlar gibi hazırlıyoruz. Soğuduktan sonra ama
Öğrettiği gibi.
Evet.
şu an mamasını hazırladık. Çocuk maması hazırlar gibi
Abi hangi taraftan vereceğini de sesli şekilde söylersen.
Şu an Yusuf Bey bize öğrettiği gibi mamasını hazırladık. Şırınganın şu papağanın bizim solumuza geliyor. Papağanın sağına gelir.
Bir tarafta nefes borusu var arkadaşlar. Bir tarafta da yemek kesesi borusu var.
Sağ tarafta gelir. Evet.
Yemek kesesi borusundan şırıngamızı uzatacağız.
Vereceğiz şu an.
kanatlarını
Atı yerine.
Maşallah. Gel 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 gel.
hayvan kendi isteğiyle alıyor. Biz kesinlikle onu zorlamıyoruz.
Evet.
Bu şekilde
Hiç
Evet.
vermek o yavruyu hiçbir şekilde yormuyor.
zorlanmadı.
Evet, şırıngayı da komple boşalttık.
Tam tersi.
Komple boşalttık.
Karnında şu anda.
Şu an karnında. Hiçbir şekilde yorulma hissi yok.
Yusuf Bey bir tane daha mı veriyorduk?
Evet.
Bir tane daha verelim.
Aynen.
Yavrumuz beklediğimizden daha büyük, daha gelişmiş.
En azından tecrübe kazanırsınız abi.
İyi ki senin önünde yaptık.
Evet. En azından unutulursa videoda bakılır.
Aynen. Aynen.
Evet.
Şu an veriyoruz.
Kuşu sana baktığın zaman
Ares, sakin ol oğlum.
Evet.
Sakin ol oğlum.
dur, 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 sakin.
Aferin oğlum.
Aferin sana.
Aferin oğlum.
Afiyet şeker.
Evet.
Hiçbir zarar vermeden.
Afiyet olsun. Bu şekilde
Kanatlar tam arkadaşlar yeni çıkıyor.
Erdoğan. Burayı hiç ellemiyoruz değil mi Yusuf Bey?
yavru olmasının avantajı, bakın şu an ben elim ağzında.
Tutarken de hocam şöyle
Yavru olmasına rağmen alışkanlık yarattı.
ısırma olayı olmaz.
Alışıyor. Bu şekilde ısırmamayı, zarar vermemeyi öğreniyor.
Yemek yedikten sonra şu göbeğine arkadaşlar dikkat ediyoruz. Tutarken de hayvanı alt taraftan göğüs kısmından bu şekilde tutuluyor.
Yumurta tutar gibi.
Heh, yumurta tutar gibi bu şekilde tutuluyor.
Oğlum.
Düşmesini engellemek için bu şekilde tutulacak. Hadi.
Gel.
Karnın doydu mu? Şimdi arkadaşlar yemek yedikten sonra hayvanı fazla yormamak için dinlenme alanı varsa dinlenme alanına koymamız lazım. Çünkü yemeği sindirmesi için ona biraz zaman vermemiz lazım. Siz yemeği yedirdikten sonra bir baktım 5 dakika sonra oynamak istersiniz, oynamayın. Çünkü midesinde bol kesesi full dolu. Yemeği yedirdiğiniz zaman kusmak zorunda kalır ve orası bol olduğu için patlama düşerse, bebek olduğu için patlama riski var. Onun için dinlenme alanına nereye koyacaksanız koyun. Yemeğini yer, zaten küçük olduğu için uyur. Yatar. Tüyleri de yavaş yavaş çıkacak. Tüyleri çıktıktan sonra ileriki zamandaki videolarını da atacağız.
Bir ara uyku halinde
Şu an tüyleri yeni çıkıyor değil mi?
Eğitimi için, evet, eğitimi için ne yapacağız?
Şu an tüysüz.
Bir tane düdüğümüz var. Düdüğümüzden de ıslık çalar gibi onu eğiteceğiz.
yat oğlum.
Gelmesi gitmesi için.
Ey başına oğlum. Ey başına. Aferin sana.
Aferin oğlum.
Şu an bile öğrendim. Aferin sana.
Aferin, aferin.
Eğitime çok meyilli bir yavru.
Ey başına oğlum. Aferin sana.
Aferin sana.
Laflarınızı algılayabiliyor, sizi dinlemeye çalışıyor.
Bebek olduğu için kendi çocuğunuz gibi hani anne baba kelimesinden başlayacak. Hangi kelimeyi söylerseniz onu ezberleyecek. Bir kaset yoluyla veyahut da bir telefon yoluyla aynı kelimeleri tekrarlattırın.
Öğrenir kendisi.
Tekrarlattırdığınız zaman Allah'ın izniyle ezberleyecek.
Konuşmayı bilir.
Değil mi baba? He? Mama mı istiyorsun sen? Yeterli. Karnındakini bitir. Yeterli.
Tamam, tamam, tamam.
Bence her evin böyle bir bebeğe ihtiyacı var. Bu bebeklere bakmak ayrıyetten bir sevaptır bence.
Evet.
Çünkü bunların evde de bakıma ihtiyacı var. Aynı köpeklere, kedilere baktığımız gibi.
Abi bizim Lülü şey kıskandı.
Evet, gel Loki, gel.
Şırınga bize.
Gel oğlum, gel.
Ey başını.
Bence o da kıskandı, evet.
Gel, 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 gel.
Kıskandı abi.
Gel babam, gel.
Ey.
Sen beni kıskandın mı? Gel babam yanıma gel.
Aferin ey başını. Ey başını.
Bırak yere yatsın. Ali vur elini aşağı yere, gel oynasın.
Hadi biraz 5
Ali.
Ali nasıl oynadın onunla oyna.
dakika.
Hadi oyna gelsin.
Tıkırdat oğlum biraz.
Gel. Gel. Gel yanıma gel.
Gel bakayım.
Daha yavru yürümeyi öğreniyor.
Gel bakayım oğlum.
Yavaş yavaş yürümeyi öğreniyor.
Gel. Gel. Şey. Gel.
Altını kirlenmesin.
Gel.
Gel oğlum.
Evet.
Gel oğlum.
Çağır Ali gel.
Gel oğlum. Ali'ye git.
Şimdi yemek yedikten sonra biraz dinlenmesi için beklemek lazım.
Gel oğlum. Gel oğlum.
Hayır.
Gel. Gel. Gel oğlum. Ares. Gel. Oğlum. Gel.
Gel.
Enjektörü gösterebilir misin?
Gel.
Mamayı gördüğü zaman o zaten gelecek abi.
Evet.
Enjektörü görünce direkt yanıma geliyor abi.
Gel bakayım, gel. Gel.
Ares.
Gel yanıma gel gel. Gel yürüdüğünü göreyim gel. Gel bakayım yanıma. Gel. Gel. Çünkü karnı doydu. Karnı doyduğu için.
Evet.
Gel.
Hadi oğlum.
Gel bakayım gel.
Gel arayın.
Heh. Çıkma oğlum. Görmüyor musun sen mamayı? Karnı doydu şu anda rahatlaması lazım.
Enjektörü görünce normalde koşuyor.
Şimdi yemek yemiş ya.
Evet, rahatlaması lazım. Rahatladıktan sonra bir iki saat sonra kendine gelecek.
Şu an 3 aylık değil mi?
Evet. Mama istiyor musun sen? Hı? Mama istiyor musun daha? Hı? Yok yok. Şu anda bitti.
Tüyleri süper ama maşallah.
Gel bakayım gel. Gel. Otur burada.
Keşke sen de böyle ol.
Ne oldu? Ne oldu? Mama mı istiyorsun sen? Mama mı istiyorsun? Of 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 of.
Hala yemek yeri istiyor.
Çok diri maşallah.
Evet. Tamam tamam tamam. Karnı dolu. Daha ne? Bak burası dolu arkadaşlar. Şöyle gösterelim arkadaşlar. Karnı dolu. Ama bebek olduğu için
Elleyemiyorum.
Doyma hissi almıyor.
şey yapamıyoruz fazla. Evet. Çünkü verdiğimiz sulu bir şey.
Evet.
Karnını yavaş yavaş doyuruyor.
Evet.
Annenin özel vitaminlerden meyve yiyor, çekirdek yiyor.
Oğlum. Ey başını. Ey başını oğlum.
Evet.
Ey başını.
Onlara verdiğimiz zaman daha sağlıklı, daha hızlı büyüyor.
Ey başını oğlum.
Evet doğru.
Ey başını. Ey başını oğlum.
Şu anki önerdiğiniz mama da çok güzel.
Ey başını.
Hepsi meyve aromalı.
Aferin.
Hı hı.
Aferin sana oğlum. Aferin. Ey başını oğlum. Ey başını. Evet.
Çok uslu.
Ey baş.
Laf dinliyor.
Aferin sana. Özellikle yemekten sonra bir dinlenme molası verin 1 saat 2 saat. Ondan sonra eğitimine devam edebilirsiniz.
Evet.
Zaten bu yaşta eğitim biraz zor. Niye zor? Hayvan kendini açlıkta sınıyor.
Evet.
Öncelik onun için yemek. Sonra eğitim. Değil mi baba?
Şu an ilk günde aileyi tanımaya çalıştı.
Değil mi baba? Mama istiyor musun sen? He? Mama istiyor musun?
Ares. Ares. Oğlum.
Yat bakayım sen.
Dirileşti.
Gel.
Bunlarda dikkat edeceğiz abi eğitimde. Sözünü sen dinleteceksin. Bu kendi dinlemeyecek.
Aynen.
Yani onun dediğini yapmayacak, senin dediğini yapacak.
Tamam.
Normalde
Üstünlük sende olması lazım. Sende olursa her tür eğitimini yaptırabilirsin.
Aynen. Ey başını. Ey başını. Ey başını. Aferin sana. Bak başını bile eğiyor.
şu an başını eğdi.
Misal biraz daha büyüdükten sonra çekirdek, fındık, fıstık yemeye başladığı zaman ödüllendirilecek.
Ey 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 oğlum. Aferin sana.
O zaman daha güzel eğitim olacak.
Evet. Şimdiden hazırlamışız.
Şu an mama.
Evet gel.
Normalde başka bebeklerde sırtlarına dokunamıyorsun Yusuf abi.
Evet.
Bak geliyor ama arkamdan geliyor.
Bu sırtına dokunmana izin veriyor.
Ne oldu sana?
Gel.
Ne oldu sana? Ha?
Gel oğlum. Gel.
Mama mı istiyorsun sen? Abi iyi günlerde besleyin.
Çok
Balık ve Kuş Dünyası
Çok sağ ol.
teşekkür ederim.
saygılar, selamlar.
Çok sağ ol. Elinize sağlık Yusuf.
Elinizden
İnşallah memnun kalırsınız.
İnşallah.
Ailenize bir aile daha verin.
İnşallah. Senin sayende Yusuf Bey.
çok teşekkür ederiz.
Yusuf
Hayırlı olsun abi.
Çok sağ olun.
Bey'e çok çok teşekkürler.
Herkese tavsiye ediyorum. Sizin de
Allah'a emanet olun arkadaşlar. Balık ve Kuş Dünyası saygılar, selamlar. Yusuf Taşyürek.
Balık Kuş Dünyası'na çok çok sağ ol.
teşekkür ediyoruz.